Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu, gördüğünüz gibi 4 kişi aldık yanımıza. Dedeyi zaten tanıyorsunuz. Yani Kella'nın tanımayan yoktur, bir de yanımıza zaten Casper arkadaşımızı aldık. O da iyi oynuyor. Şimdi arkadaşlar kupa kasacağız ve bizim Kella'lan Rico'yu çok seviyor. Onun Rico'sunu altın çapmaya çalışacağız. O zaman he, bu arada göstermeyi unuttum. Arkadaşlar girmek isteyen eklesin. Şöyle hepsini göstereyim. Bununki sadece Casper, bu kadar. Bununki bayağı uzun. Yani dedeninki bayağı uzun. İsteyenler eklesin. Benimki de böyle. Bakalım. Tamamdır. Öyleyse başlayalım. <laughs> Boş konuşma diyorlar. Ben Colt oyuncuyum. Hadi be dede. Hadi. Tamamdır, başlayın. Evet, başlıyoruz. Yani yaparız belki de bizim kankanın Rico'sunu altın 3. Arkadaşlar ben bu arada Edgar altın 3 yapacağım. Onun videosu da gelecek. Şu an altın 2 ve 20.000 puanı var, ustalık puanı. Yani kasacağım. Merak etmeyin. Edgar'ın da ünvanını alacağım. Gece yaratığı yetmez bize. Hem biraz da CEO'su da olalım biraz. Belki o ünvanı aldıktan sonra Supercell bize efsane hediyelerinden falan bir şeyler çıkartır. <laughs> Oğlum oğlum. Şş, görmedim. Şş. Sakin Piper kanka. Şuraya gelsem var Piper. Bizim takımda SD diye birisi var. İlk puanı almış. Edgar'ı almış abi de. O SD vallahi vuruyor adamlara. Helal olsun. Oğlum ya Piper. Ya Piper insanı dürtüyor. Oğlum bu ne? Ben niye arkaya gidiyorum? Ya bana ne olmuş böyle? Ben niye arkaya gidiyorum ya? Adam zehir atıyor. İleri gideceğim, arkaya gidiyorum. Hay o attığım ultiyi ben. Oğlum ne kadar yamuklaşmışız.
Şu Piper sakin ol kanka. Geliyorum. Şaka şaka gideceğim. Gideceğim. Salakça bir şey yaptık. Neyse bir şey olmaz. Bugün yorgunum ya. Ulti nereye atıyorum ben? Ay elim ayağım tutmuyor bugün. Bari bir kişi öldürseydik be. Nereye gidiyor burası? Ya bu ne ya? <laughs> Buraya gelmesek de olurdu neyse. Oo Edgar. Edgar ya bu ne? Ems. Ya sabır neyse. Çıldırmaya gerek yok. Neyse öndeyiz en azından. İyi yandan bakmak gerekirse. Ah, sonunda bir kişi yerlerdim. İşte bu be. Şöyle biraz emze vursak var ya. Tamamdır. Hiper şarj altı ultim doldu. Şöyle hoppala. Piper sen miydin sabahtan beri bana vuran? Ne oldu kardeş? Döndük döndük geri döndük. İşte budur be. Vur dede vur. Sıkıştır onu oradan. Ben şuradan vuracağım. O adamlar ne bastı gaza be. Ya vursanıza bir tane. Oh şükür yani. 4 kişi bir adama saldırıyor o zaman. Ya Edgar. Avallah kazandık. Kazanmışız baba. 3'e 4 oynamışım. E işte. 660. Uf çok iyi lan. Benim 3 ünvanım olacak. Çünkü arkadaşlar bakın. Şu an gece yaratığı var. Ben şuradan bunu da almışım. Oyun güncellenince bana verecek. Bir de Brawl Stars'ını da aldık mı 3 ünvanım olacak. Yaşasın be. Eskiden hiç ünvanım yoktu. Oğlum ben Mandy alacağım lan. 7. seviye ama olsun. İdare eder. Hem de bayağı idare eder ya. Bir tane bassam mı acaba? Basayım mı? Bastım lan, bir tane basıyorum. 8 olsun. Tamamdır. Basın hazıra bakayım. Çok güzel. Casper'ın B'si cidden çok iyi. Tamam başlıyoruz.
Aha, işte başladık. Ben adamları kuturacağımı düşünüyorum Mandy ile. Mandy bayağı iyi ya. Kostüm de şekil zaten. Dede bu arada benim kuzenim arkadaşlar. Eklemek isteyen eklesin de bu ne lan? İkimizi de aldı Mr. P. Lan konuşmama izin vermedi. Ya Mr. P'ye bak abi, bu ne? Adam ne biçim vuruyor? Abi bu ne? Adam çok fena vuruyor abi. Abi adam çok fena vuruyor ya. Üf, bu ne ya, Mr. P karşıya çok gıcık ya. Hele hele. Oo. Ezden Mendy'nin kostümü beleş. O da iyi. Beleş kostüm güzeldir. Aşamalıdan çıktı. Oğlum Mr. P sen nasıl? Benim yazım daha uzun. Sen nasıl bana vuruyorsun? Deli ya. Adam tam deli ha. Baksana oğlum. Mr. P hoş be Mr. P hoş. Hoş. Ya Grom sen buraya kadar gelemez. Şu çimenin ucu, sen şu çimenden şu çimenin ucuna geçmiyor. Şuraya da vuralım. Benim Piper'ım menzilden benim işte Mendi'min menzili Piper'dan daha uzun. Ula Grom. Ya konuşmamıza izin verin. Arkadaşlar bu arada abone like atmayı unutmayın. Kupa kasma videoları daha çok gelsin diye. Oğlum bir tane gitti, hayır. Hayır. Ha tamam. Hayır, hiper şarjlı Mr. P'nin yavrusu geliyor. Ya bir tane bir kişi öldürseydim be bari. Ultim dolmadı oğlum. Sabahtan beri maçtayız. Yok abi ben de almayacağım. Ben Mandy için yaratılmamışım. Şöyle. Ben savaş yöneleceğim. Sen ya Brock ya da... Ay yanlışlıkla dedeye attım. Hayır. Tüh. Gel bakayım bir daha.
Aga be. Davetleri çekin, davetleri. Ya biz ne dedi yaptık ya. Yazık oldu. O maça girmişler bile, yazdım, davetlerinizi çekin. Yüreğinizi, davetlerinizi çekin. Puh. Davetlerinizi çekin. Davet çekin abi. Ya şu davet kimin bak. Yani nasıl ya? Ne oluyor mu? Arkadaşlar hemen böleceğim sizi 2 dakika, yani 2 dakika durun. Arkadaşlar hatayı düzelttik, şimdi en baştan başlıyoruz. Yani işte devam ediyoruz. Evet işte. <laughs> Stu iyidir baba. Dıdın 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 dıdın. Oturayım ya. Uzanıyorum işte.
Ne alaka? Oğlum şu Poco'ya bak be. Nasıl cam basıyor oğlum. Baksana nasıl cam basıyor hele hele. Adam cam basmaya gelmiş. Biz kesin bu maçı kaybettik. Adam Poco'su altın bir. Kesin kaybettik. Kesin kaybedeceğiz ya of. Neyse üçlü hesaplaşma açarız biz de. Üçlü hesaplaşmada kaybetmemiz bayağı zor. Çünkü üçlü hesaplaşmada iyiyiz biz. O sırada direkt 5 saniyede kaybederiz. <laughs> Zor da alırız ha. Öleceğim mi? Ölmedim çok şükür. <laughs> Oğlum oyundayız ya. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya ben bunu dedim ya zaten. Neyse. Yeniden demiş olalım. Arkadaşlar burada FIFA videosu da gelecek arkadaşlar. FIFA videosu da gelecek. Abimin hesabına girdiğim bir FIFA videosu. Kendi kaleme atıyordum. Hayır işte bu tamam. Tamam. İşte bu be. Helal lan Tahir. Ben zaten canını bir yapıyorum. Tahir vuruyor. İşte takım çalışması. <laughs> Bir tane ulti daha. Hoppa şöyle şöyle şöyle. Keşke görevlerden şöyle bir tane görev de olsaydı. Bir maçta 10-20 tane ulti doldur diye. O zaman hemen sütüyü alırdım ben. 100 tane doldururum ben bir maçta zaten. Şöyle. Casper'a verelim pasımızı da. Casper gitti geriye. Şöyle vereyim. Hayır ya oğlum ne güzel gole gidiyorduk. Hadi be Tahir atarsın sen. Atamayacak atamayacak. Atamadı. Ya biz burada kaybedeceğiz ya. Kaybettik de. Bir palyaço atıyor ya sanki. Tövbe tövbe. Ya bir 0'a 5 nedir ya? Bu nedir ya? Nasıl oynamışım ben? Dur. Hop. Bana. Bana hiçbiriniz hiçbir şey önermesin. Ben ne seçeceğimi biliyorum. Şimdi yeneriz kesin. Benim Squeak'im bayağı pistir.
Aa, botlar geldi. Çünkü karşıda altın 3 bir var. Yani bot. Yani bot gibi duruyorlar. Zaten botlar baksana, altlarında hiçbir şey yok da. Şöyle bir tane attık mı? Hayır oğlum, yardıma gelin. Oğlum ne ara 11 yük yaptınız? Her yerde yük varmış. 13. Beni de bekleyin. Oğlum ne ara maç bitti ya? Hiçbir şey yapmadım ki ben. <laughs> Bizimkiler orada yargı dağıtmışlar. Maç ne ara bitti ya? Ben gittim bir tane güç küpü aldım. Maç bitti. <laughs> Hayatımda en hızlı biten maçlardan biri. Of, çok sıkıntı geldi Belovi. Altın 3 Stu var lan. Suki 2 ben bayağı basacağım baksana. 1800 vuruyor abi, bu ne? Rezalet. Şöyle kitimi attım hocam. Orada kit ölür mü? Abi kesin.